Lüfer yiyemiyoruz. Lüfer bizim için çok önemli. Bir
Hakikaten <laughs> kaçıyor mu?
yanlış kullandığımız için stoklar küçülüyor. Ee, İstanbul Boğazı'nda izin verilen bazı yerlerde avlamak çok kolay oluyor. Ama vicdani olmuyor. Tam bu yumurtlama döneminde avlıyoruz mezgiti. Duvara tosladığımız yer fiyat oluyor. Kesinlikle aşırı avlıyoruz birçok stoğumuzu.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim ben nazik davetiniz için.
Ee, biz de teşekkür ediyoruz hocam. Ee, tabii ülkemizin e, önemli meselelerden bir tanesi balıkçılık. Ee, Bu programda da bir balıkçılığı ele alalım, bilen bir kişiyle konuşalım istedik. Bize sormak istediğimiz çok merak edilen konular var. Ee, isterseniz önce balıkçılık nedir? Oradan başlayalım.
Teşekkür ederim. Güzel soru. Balıkçılık e, bizim denizimizde, nehrimizde, gölümüzde bir su olan bir yerde balıkların ya da diğer e, sucul canlıların yaşayabileceği bir yerde bir biyolojik kaynağı, yani orada kendiliğinden var olmuş bir kaynağı kullanma biçimimiz. E, bu kaynak biz ona iyi bakarsak bitmiyor. Yenilenebilir bir kaynak. E, balıkçılık da bu kaynağı kullanmanın bir aracı, çeşitli av araçlarıyla, işte en basit bir olta iğnesiyle, bir el oltasıyla e, o kaynağı sudan çıkarıp kendi karnınızı doyurmak için veya pazarda tüketiciye, son tüketiciye kadar gidebilecek bir bir takım basamaklarla halka ulaşabilecek, ulaşmak için bir kullandığımız bir araç aslında balıkçılık.
Yani dolayısıyla şimdi balıkçılık böyle ama bizim balıkçılardan beklentimiz tam böyle gerçekleşmiyor gibi hocam. Lüfer yemiyoruz.
Evet, aslında lüfer yiyemiyoruz. Lüfer bizim için çok önemli. Bir, biliyorsunuz Osmanlı saray mutfağına kadar girebilmiş. İşte bazı bir takım birkaç padişahımızın da böyle meraklandığı, merak uyandıran böyle yakışıklı bir balık. Dişleri var, sağlam, predatör, böyle etçil bir balık. İşte istavrit sürülerini kıyıya sıkıştırabilen bir balık. Mesela palamut da büyüktür, böyle predatördür. Ama daha hassastır. Lüfer onun gibi değil, böyle bir olta iğnesiyle onunla böyle bir şey yaşarsanız, bir e, onu sudan çıkarma e, şeyi diyelim, savaşı diyelim, size direnir. Böyle e, karakteri olan bir balıktır. Ama biz e, Osmanlı zamanından beri bazı bu yenilenebilir kaynağın yenilenebilir olabildiğini e, düşünememişiz. Sadece biz değil, bütün dünya e, bu kaynağın kendini yenileyebildiğini çok e, hakim değilmiş. O yüzden çok eskiden beri biraz böyle hor kullanmışız bu stokları. İşte onların bir takım biyolojik ihtiyaçları var, onlara çok dikkat edememişiz. Ama e, son zamanlarda tabii bir takım kurallarımız var ama bazı kurallar sonradan konduğunda çok böyle bazı kaynakların toparlanmasına izin veremiyor maalesef. Çünkü İşte bizim lüfer gibi orta büyüklükte olan pelajik balıklar diyoruz biz bunlara. İşte su sütununda yaşayan, zeminde değil de sütunda hareket eden, su sütununu kullanan balıklarda e, mega spawnerlar dediğimiz büyük böyle iri cüsselere, mesela lüferde kofana dediğimiz altmış santime kadar yetmiş santime gelen e, balıklar olabiliyor. Biz bu mega spawnerları kaybettiğimiz için stoğunda toparlanması zor oluyor. Ee, biz takım, bir takım kurallarla bu balıkçılığı düzenliyoruz. Ee, Tarım Bakanlığı sağ olsun böyle bir takım kurallar uyguluyor. Bunların e, cezai yaptırımları da oluyor uymayanlara karşı. Ama e, lüfer biraz e, toparlayamayan, o çok şansı yakalayamayan türlerden. Aslında birçok türümüz e, şu an e, bir takım tehlikeler altında. Lüfer bunlardan bir tanesi.
Yani dolayısıyla bunun tek görüldüğü yer Marmara Denizi mi hocam?
Tek görüldüğü yer Marmara Denizi değil. Palamut, lüfer, e, eskiden uskumru, kolyoz, kılıç balığı, orkinos gibi türler e, Akdeniz'de, Akdeniz'den Karadeniz'e doğru bir göç yapıyorlar. Bunlar ilkbaharda Anavaşa dediğimiz yukarı doğru çıkış, Karadeniz'de yumurta bırakıp geri dönüş, e, bu bir döngü, bir göç yani e, göç ediyorlar. E, yumurtlama ve beslenme döngüsü bu. E, o yüzden lüfer aslında Akdeniz'in diğer ülkelerinde de avlanıyor. Hatta Atlantik'te de ayrı bir stoğu var. E, biz daha çok neden Marmara'da çok görüyoruz? Çünkü Marmara bunların Karadeniz'e gideceği tek yol. Yani bir tek otoban gibi düşünün. Çanakkale Boğazı'ndan geçecek, İstanbul Boğazı'na gelecek, Karadeniz'de yumurta bırakıp sonbaharda da Katavaşa dediğimiz geri dönüşü gerçekleştirecek. Buralar dar su yolları olduğu için bazı yerler, işte Çanakkale Boğazı, İstanbul Boğazı, İstanbul Boğazı'nın bazı yerleri çok dar olduğu için oralarda çok av veriyorlar. Ve bu, bu fırsattan da bizim balıkçılığımız iyi faydalanıyor.
Peki hocam bu döngü içerisinde Marmara Denizi'nde kaç tür balık var? Ee, bunların hangileri en çok avlanıyorlar?
Karadeniz'de yaşayan e, sanırsam iki yüz altmış yedi tür var kayıtlı ama bu bazıları işte birkaç birey kadar azalmış olabilir. Bu kayıt yani e, recorded şeyler, tür sayısı bu ama ekonomik tür sayısı giderek azalmış. Eskiden altmış yetmiş iken şimdi e, onlara on beşlere kadar düşmüş. Hatta sayarız yani direkt şu an sayarız. Hamsi, istavrit, e, palamut, lüfer. E, İstavrit'in iki türü var. Hem kıraça hem de e, karagöz istavrit dediğimiz. E, aslında sardalya böyle neredeyse beş altı türe kadar düşmüş. Ekonomik olarak e, faydalanabileceğimiz, iyi av veren, böyle balıkçıların bir ekonomik e, kazanç sağladığı tür sayısı giderek azalmış. Bunun tabii farklı nedenleri var.
Evet, o nedenlere geleceğiz hocam. Ee, Ben e, bunların içerisinde mesela bizim çok kültürümüze mal olmuş lüferin dışında işte istavrit dedik, hamsi.
Mezgit, barbun. Şimdi son dönemde bunlar da çok gelmiyor gibi piyasaya. Yani ben bu konuyu meraklısı olarak, yeme tarafında bulunan bir kişi olarak <laughs> ya mezgit, barbun inanılmaz pahalı ve giderek de az görüyorum. Nedir hocam bunun sebebi? Tehlikede mi bu türler?
Hocam şöyle, dünyada aslında şöyle bir trend de var. Bu mezgit ve barbun, tekir. Barbun ve tekir aslında aynı familyanın biraz böyle e, bazı karakteristik özellikleri farklı olduğu için iki, iki farklı tür. Bunlar demersel balıklar, zemine bağlı yaşıyorlar. Zeminde yaşıyorlar yani. Ama e, işte istavrit, hamsi gibi türler az önce söylediğimiz gibi pelajik türler bunlar. Su sütununu kullanıyorlar. Dünyada da demersel balıklar, dip balıkları biraz pahalıdır. İşte çünkü pelajik balıklar genelde büyük kütleler halinde olur. Hamsi işte milyarlarca, milyonlarca olur. Ama tekir, barbun, mezgit gibi balıklar o kadar çok olmazlar. Onlar da olurlar çok ama bu balıkçılıkta bir de bu fiyatı belirleyen e, balık e, balığın karaya çıkışındaki dalgalanmadır. E, pelajik balıklar çok olduğu için, zaman zaman çok geldiği için fiyatı o kadar çok düşebiliyor ki biz böyle çok alıp evimizde stoklayabiliyoruz yani ama demersel balıklarda bu şansımız onlar kadar, pelajik balıklar kadar yüksek değil. O bir sebeplerinden bir tanesi bu. Diğer sebebi de e, yalnızca işte lüferi hor kullanmamışız. Mezgiti de, barbunu da, tekiri de, hamsiyi de biraz e, zamanında ve şu anda zaman zaman illegal balıkçılık e, şeklinde yanlış kullandığımız için stoklar küçülüyor. Stok küçüldüğü için bu karaya çıkış miktarlarının düşmesine, sonra da balığın fiyatının artmasına, en sonunda da tüketicinin istediği fiyattan alamayarak işte zaman zaman balık almaktan vazgeçmesine kadar gidebilen böyle bir domino taşı etkisi yaratıyor.
Yani burada aşırı avlanmadan mı bahsedebiliriz hocam?
Kesinlikle aşırı avlıyoruz birçok stoğumuzu. Yanlış e, teknik kullanıyoruz. Bazılarını işte e, bizim e, ilk üreme boyu dediğimiz, her bireye en az bir kere yumurta bırakma şansı vermek dediğimiz bir şey var. Yani bir stoğun içerisinde bütün balıklar e, her zaman üremiyorlar. Onların bir üreme boyu var. İşte hamsi diyelim yedi santimde yumurta bırakıyorsa hamsiyi altı santimde avlamamak gerekiyor. yedi santimden küçükleri avlamamak. Onların kaçmasına balıkçılık av aracından. Neyle avlıyorsak onları. A, A gözünü ayarlayarak, onlara bir kaçış şansı vererek kaçırmamız gerekiyor. Onları tutmamamız gerekiyor. E, zaman zaman bunları tutuyoruz. Maalesef e, balıkçımız çok bu bilinçte değil. E, şöyle anlaşamıyoruz onlarla. Hani onlar bu kaynağın nasıl avlarsak avlayalım bitmeyeceğini düşünüyorlar. Ama e, iş gerçekte öyle değil. Biz işte yansımalarını e, tüketici olarak fiyat anlamında ilk, ilk böyle duvara tosladığımız yer fiyat oluyor. Yani fiyatı yükseliyor balığın. Çünkü stok e, yanlış kullanıldığı için küçülmüş.
bir Eylül'ü dört gözle bekliyoruz her zaman. on beş Nisan'da biliyorsunuz yasak başlıyor.
Evet.
Ee, bu peki bir rahatlama sağlıyor mu?
Ee, çok önemli bir kural bu. Çünkü bizim stoklarımızın büyük çoğunluğunun e, üreme dönemi yaz ayları. Ee, az önce bir, bir tane soruda söyledim ya, hani Tarım Bakanlığı bir takım kurallar koyuyor. Bu kurallardan bir tanesi üreme şansı vermek, üremelerine izin vermek. Bu üreme dönemi de genelde ilkbaharla yaz arası. Bizim hepsi değil, bütün balıklarımız değil. Mesela mezgit balığı kışın e, yumurta döker.
Ama ilginç.
Ama biz Ama biz av yasağını yazın uyguluyoruz ve kışın tam yumurta dökerken avlıyoruz mezgiti. Ee, çok böyle bir şeyin içine giriyoruz orada. İşin, işin içinden çıkılmaz biz e, döngüye giriyoruz. Çünkü bir Eylül'de sezon açılıyor. E, mezgit aşağı yukarı Ekim-Kasım'da yumurta bırakmaya başlayıp çok uzun da bir yumurtlama dönemi var. Yaklaşık Nisan'a kadar yumurta bırakıyor. Biz tam bu dönemde dip trolleriyle işte Batı Karadeniz'de, Rumeli Feneri'nde, Kıyıköy'de bu yumurtlama döneminde avlıyoruz mezgiti. Tarım Bakanlığı bir kural uyguluyor ama bu kural tüm türlere uygun olamıyor, olmuyor. İşte burada da e, türe özgü kurallara, e, bölgesel kurallara gitmemiz gerekiyor. Biraz e, Tarım Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Bir takım kurallar uyguladığı, işte bir Eylül'de sezonun açılması, on beş Eylül'de kapanması ve yaklaşık dört dört buçuk ay gibi bir sezonda balık avlanmasına izin vermemiz çok güzel bir kural. Ama bazı türlere uymayınca temeli, temelden yanlış yapmış oluyoruz. E, işte yanlışlardan bir tanesi de mecburen böyle oluyor.
Burada bu tarz bir avlanmaya kalkışsak e, avın türünü belirleyebiliyor mu radarlar?
E, pelajik balıkçılıkta mümkün. Çünkü onların e, hamsi, pelajik balıkçılık şu: hamsi, sardalya, istavrit, e, çaça, ondan sonra gibi pele, e, palamut, uskumru, kolyoz gibi türler pelajik balıklar. Bunlar hepsi su sütununda yaşıyorlar ve onlara uygun avcılık teknikleri var. Bunları avlayan teknelerde biz genelde gırgır tekneleri var. Siz de görürsünüz böyle işte biraz büyük tekneler, ekipmanı olan, işte köprü üstünde ağları görünen böyle sarı mantar yakalarını gördüğümüz tekneler bu saydığımız balıkları hedeflerler. Onları avlamak isterler. Onların e, köprü üstünde böyle çıksanız işte bir yirmi metrelik otuz metrelik bir tekneye e, zannedersiniz ki böyle bir uzay üstüne geldim. İşte radarlar, su üstü radarları, balık bulucular, fish finder'lar ve farklı frekanslarda balık bulucular. İşte kimisi çok derine gidiyor, kimisi daha yüzeyde. Onların e, zaman içerisinde balıkçı reislerinin bir Avrupalı'nın know-how dediği belli bir bilgisi oluşuyor. Orada radarda balığı yazdırmak derler onlar. Bir, bir şekil çıkıyor orada. Böyle bir yeşilli kırmızılı bir takım e, bir şekil ortaya çıkıyor. Onlar o şeklin e, zaman içerisinde avladıkları balıkla olan ilişkisinden hangi sürü olduğunu tahmin edebiliyorlar aşağı yukarı ve e, günümüzde kullanılan balık bulucularda ölçek var. Size o sürünün ortalama boyunu veriyor. Aslında balıkçı balığı ağı sararken sürünün etrafını ortalama kaç santim balık olduğunu biliyor içinde. İstese Operasyondan vazgeçebilir, yapmayabilir. Biraz işte vicdani ve kıyıdaki kuralların sıkılığına bağlı.
Denetim.
Denetimin e, hassaslığına bağlı. E, balıkçı orada diyelim ki istavrit avlıyor ve istavritte minimum landing size, yani ilk karaya çıkarma kuralı var. on üç santim. Baktı, gördü, balığın etrafını sarmadan evvel yazdırdı balığı. Gördü orada on bir santim. Balıkçı o balığı istese avlamaz. Vazgeçer o operasyondan. Başka bir sürü bulmaya yönlenir. Ama e, piyasa koşulları ve işte denetimlerin çok sıkı olmaması nedeniyle zaman zaman balıkçı o balığın e, piyasada satılabileceğini bildiği için ve e, kendi tabirleriyle işte yirmi otuz kişiye iş verdiği, işte vergi ödediği, işte bir takım bir sürü e, maliyeti olduğu için onu avlamaktan vazgeçmiyor.
Vay. Hocam ilginç bu. Şimdi biz tabii Tarım Bakanlığı'na teşekkür ettik. Edelim. Ben de ediyorum sizin vesilenizle ama bir de Denizcilik Bakanlığı olmalı. Bu kadar denizle ilgili bir ülkedeyiz. Ee, bunların denetimi belki o zaman daha da e, bir standart haline gelir ve düzenli hale gelir diye düşünüyorum. Şimdi biz mesela kaç tane tekneden bahsediyoruz hocam bu Marmara'da balıkçılık yapan?
Hocam şöyle söyleyelim. E, totalde Türkiye balıkçılığında on sekiz bin e, tekne vardı e, birkaç yıl evvel. Tarım Bakanlığı yine teşekkür edelim, güzel bir iş yaptı. E, tekneden böyle e, filoyu küçültmek için bir geri alım programı başlattı. E, diyelim ben bir balıkçılıyım, balıkçıyım. Benim iki tane teknem var ve birisini çok aktif kullanmıyorum. E, Tarım Bakanlığı bana bir belli bir para ödeyerek benim ikinci teknemi filodan çıkardı. Ben e, ne yaptı, ne amaçladı burada? Stokların üzerindeki balıkçılık baskısını azaltmak. Evet, harika. on sekiz binden yaklaşık on beş binlere düştü. Ama burada şunu gördük ki bu olay sırasında balıkçı aslında çok da kullanmadığı atıl tekneleri verdi. E, bu çok da işe yaramadı. Ve şuna vardık biz, e, o kaynağı boşa kullanmış olduk. İyi bir adım yapmak istedik. Evet, çok ha, fikir çok güzeldi.
Fikir güzel.
Avrupa'da da ya da Amerika'da ya da balıkçılıkta gelişmiş ülkelerde kullanılan bir teknik bu. Buyback programı, geri alım programı. Ee, on beş bine düşürdük. Biraz azalttık sayılır ama çok da etkili olmadı. Marmara'da ne kadar tekne var? Marmara'da çok tekne var. Ee, Çanakkale Boğazı'nı İstanbul Boğazı'nda sayarsak hani bir Marmara Denizi var. Bir de hani İngilizcesi Sea of Marmara, bir de Marmara Sea kullanıyoruz ya. İşte birisinde boğazları da işin içine katıyoruz. Boğazları da işin içine katarsak yaklaşık beş bin beş yüz altı bine yakın tekne var ve bunların aslında büyük çoğunluğu küçük tekneler. Bizim küçük ölçekli balıkçılık dediğimiz e, boyları on iki metreden on beş metreden küçük. Ama e, bizim e, böyle biraz e, Hassaslaştığımız yer büyük ölçekli balıkçı dediğimiz teknelerin çok büyük olması Marmara için. Sayılarından ziyade işte yaklaşık beş yüz tane büyük tekne var diyelim. Hem gırgır teknesi hem trol teknesi. Bunların boyları ve balıkçılık kapasiteleri Marmara gibi kapalı bir alan için çok büyük. Yani az önce saydığım teknolojik gelişmelerin hepsi e, bu büyük balıkçı teknelerinde var. Balığı çok kolay bulabiliyorlar. Marmara küçük bir deniz. Ama e, baktığınızda belki de Türkiye balıkçılık filosunun en büyük tekneleri buraya kayıtlı.
Bu ilginç.
Çünkü burası bir burası bir göç koridoru ve balığı bulmak, İstanbul Boğazı'nda izin verilen bazı yerlerde avlamak çok kolay oluyor. Ama vicdani olmuyor. Çünkü göç yolu. Hayvan üremek için göçecek ve geri gelecek. Yani tam tek geçiş yerinde böyle sıkıştırıp e, vicdana uymayan bir uygulama gibi geliyor bana.
Yani Amerika kovboylarının bufalo avlaması gibi bir şey hocam bu.
Evet, o, hocam orada bile bir hani çok dar yerlere sıkıştıramıyor olabilirler orası. Çünkü çok geniş bir coğrafya. Ama burada İstanbul Boğazı tek yol. Başka lüfer e, yumurta bırakmak için başka bir yerden geçemez. Buradan geçecek. Palamut yumurta bırakmak için başka bir yer yok. Tek yol burası.
Peki hocam, yasa dışı illegal balıkçılık nedir? Ya- Yasa dışı balıkçılık Marmara Denizi'nde aktif mi? Var mı böyle bir durum?
E, illegal balıkçılığın farklı boyutları var, farklı biçimleri var. Az önce saydık ya, Tarım Bakanlığı bir takım kurallar koyuyor. Bu kurallara uymamanın biçimleriyle bir sürü illegal balıkçılık türü var. İşte üreme mevsiminde kapalı sezonda balığı avlamak, e, avlanabilir limitlerin altındaki balıkları avlamak. E, bunlar e, böyle kayıtlı, register balıkçı olup zaman zaman böyle yasağa e, kaçanların yaptıkları. Ama bir de böyle şeyler var. Tamamen e, bizim şebeke dediğimiz, e, hiçbir kaydı yok. Kişileri yakalasanız üstünde nüfus kimliği yok gibi e, bir şebeke e, trollcülük vardı mesela Marmara Denizi'nde. Ama Tarım Bakanlığı'na yine teşekkür edelim yaptığı yanlışlar yanında.
Vay hocam siz çok seviyorsunuz Tarım Bakanlığı vallahi <laughs> şüpheleniyorum.
Bunun <laughs> Tar <laughs> Tarım Bakanlığı hocam balıkçılıkla e, ilgili otorite o.
<laughs>
Hani az önce de söylediniz ya, keşke bir balıkçılık ve denizcilik bakanlığı olsa ve çünkü Tarım Bakanlığı'nın çok işi var. İşte ekinsel, biçimsel işler, e, balıkçılık, hayvancılık, bir sürü böyle meslek kolunun bir araya geldiği bir şey.
Hayvancılık.
Demek ki soruda aslında biraz orada şey kaldı, e, değinilmemiş kaldı. E, bizim özellikle istediğimiz balıkçılık ve bir denizcilik bakanlığı beraber de olabilirler. Çünkü biraz iç içe geçmiş. Denize çıkıyorsunuz, denizciliğin de literatürünü bilmeniz, denizciliğin de jargonunu bilmeniz, denizciliğin de kurallarına uymanız gerekiyor balıkçı olarak. Burada e, bakanlık bu tamamen kara borsa olan, tamamen şebekecilik yapanların üstüne çok gitti. Ve o iş bayağı minimize edildi. Ama e, işte küçük balıkçı tut, küçük balık tutma, ondan sonra Kapalı dönemde balık avlayıp yasak balık. Bir de bazı türlerde tam üreme dönemine özgü yasaklar var. O dönemde mesela balığı tutmak gibi ve bu iş, bunun pazarlanması gibi illegal balıkçılıklar oluyor. E, bu Marmara'da da oluyor. Türkiye'nin her yerinde oluyor. Ama bura, bunların hepsi ülkemize özgü ya da Marmara'ya özgü şeyler de değil. Balıkçılıkla uğraşan, balıkçılıkla bir takım gelirler elde eden bütün ülkelerde bu var. Ama mücadele biçimleri, mücadelenin şiddeti, bir ulusal plan çıkarma, bu olaya bir e, biyolojik kaynak olarak bakma bakımından herkes birbirinden farklı bakıyor tabii ki.
Hocam tabii bahsettiğiniz hep teknik konular da halk hep şöyle bakıyor meseleye. Balık fiyatları neden yüksek? Yani halkımızın her kesimin balık, balık yiyebileceği bir gün görebilecek miyiz?
Ya.
Ya da hep söyleriz, üç tarafımız denizlerle çevrili, mavi vatanla çevriliyiz ama biz ucuz balık yiyemiyoruz. Hep her sezon balık fiyatları çok yüksek. İşte geçen sezon palamut çok iyiydi. Çok bol çıktı. E, palamut yiyebildik. E, bu fiyatları e, bu kadar yükselten nedir hocam?
E, aslında şimdiye kadar konuştuklarımızın tamamıyla alakalı bir şey, e, konu bu. E, herkese burada, ben de tüketiciyim. Ben hem bu işle uğraşan bir bilim insanıyım hem de tüketiciyim. Ben balığı tüketirken, alırken, satın alırken bir takım bilgilerle donatılırsam ya da bilirsem kendim, dikkat edersem işte e, ham, e, istavrit için on üç santimden küçük balığı almazsam, yasak dönemde o balığı satın almazsam, e, bu zincirin en uç halkasında kendi ödevimi yerine getirmiş olurum. Balıkçı bu kaynaklara iyi bakarsam, bunlar çünkü yenilenebilir, yenilenebilir kaynaklar. Kendini yenileyebiliyor. Ona moratorium ilan etmek gibi, işte bir takım yaz yasağı kuralları gibi kendine böyle nefes alacak zamanlar yarattığımızda, bir takım e, kurallara uyduğumuzda bu stoklar biraz yıpranmış olsalar da toparlayabiliyorlar. Balıkçı buna dikkat ederse, Tarım Bakanlığı da bu kuralların çok sıkı uygulanmasına dikkat ederse hepimiz daha ucuz balık yiyebileceğiz. Biz bir, bir yayın yaptık balık fiyatlarıyla alakalı. Bir dergiden red yedik. Sebebimiz neydi biliyor musunuz? Hakemlerden bir tanesi balık fiyatlarının Türkiye'de yüzde dört yüz artabileceğine inanmadı. Biz, <laughs> biz, biz bir trend çıkardık. Ee, işte yıllar itibariyle e, İ B B'nin balık fiyatlarını ilan ettiği bir site var. Oradaki verileri kullandık. Bazı balık türlerinde fiyatlar yüzde dört yüz artmış. Yani bir, bir bilimsel makalede e, hakemlik yapan bir fakültedeki bir hocayı buna ikna edemedik. Verilerinizi kontrol edin dedi bize.
Çok ilginç. Peki yüzde dört yüz normal bir artış mı dünyaya göre düşünürsek?
Çok anormal çünkü herkesin bildiği gibi dünyada bir süredir gıda fiyatları düşüyor.
Evet.
Bizde tam tersi oluyor ve su ürünleri daha da yüksek. Çünkü e, işte bir patates, soğan gibi çok da birincil ihtiyaç olarak bakılmıyor. E, lüks tüketim gibi bakılıyor.
Lüks.
Aslında bazı balıklar çok da lüks değil. Yani hamsi mesela Çıktığında çok da ucuzlayabiliyor zaman zaman.
Tam o noktada aynı kıyıları paylaştığımız ülkelerde gidenler hep anlatırlar. İşte balığı şu kadar ucuza yedim, şu çeşit balık yedim.
Efsane.
Mesela hamsi ile ilgili bir efsane vardır. Ee, hamsi Rusya'ya kaçtı diye.
<laughs> Hakikaten <laughs> kaçıyor mu?
Ya
<laughs> Balıkçılardan kaçıyor.
ya ya hamsi Rusya'yı çok seviyor ya da biz yanlış avlandığımız için hamsiyi e, ev sahipliği yapamıyoruz yani.
Bilinçli hamsi.
Evet.
<laughs> Aslında Hamsi, e, Hamsi Rusya'ya kaçmıyor.
<laughs>
Hamsi Karadeniz içerisinde bir, o da bir göç yapıyor, döngü. Yazın ve kışın bir göç yapıyor o da. Sürekli bizim sularımızda da durmuyor, sürekli Rusya sularında da durmuyor. Su sıcaklığı değiştiğinde türler, e, demersel türler de mesela derinliksel göç yaparlar. İşte üremek için kıyılara gelirler, yumurtalarını bırakırlar. O yumurtlama işi bittikten sonra yine kendi ihtiyaçlarını giderebileceği, alışkın oldukları optimum su sıcaklığına doğru daha derin sulara giderler. Hamsi de, hamsi gibi türlerde optimum, özellikle optimum sıcaklığı arar. Çünkü vücudu strese girer optimum sıcaklık dışında. Belli limitlerin dışına da çıkarsa mecburen ölecek. Ölmemek için, o stresi yaşamamak için optimum su sıcaklığı koşulları e, neredeyse e, uzun yıllar, on binlerce yıllara varan o evrimsel süreçte alışkın olduğu, içgüdüsel olarak o e, göç etme e, olgusu ona ne söylüyorsa onu yerine getiriyor. Ama balıkçı bunu bilmediği için işte biz yanlış avlanıyoruz, biz çok avlıyoruz, biz limitsiz avlıyoruz dememek için işte zaman zaman hamsi Gürcistan'a kaçıyor, zaman zaman Rusya'ya kaçıyor, <laughs> zaman zaman oradan geç geliyor falan. Böyle bir takım hikayeler e, dinliyoruz ama onlar çok gerçeği yansıtmıyor. Zaman zaman bu oluyor ama o böyle e, bizim anomali dediğimiz suyun bazen çok aniden soğuduğu, işte aniden ısındığı zamanlarda bir refleks olarak bir e, stoğun kendisini e, kurtarma hareketi o, bir tepki o. Ama e, büyük çoğunluğu şey değil, e, <laughs> doğru değil maalesef.
Peki hocam tam güzel bir şey. Ee, bir de şöyle bir efsane var ya da efsane mi? İşte kar düştü, balık lezzetlendi, yağlandı falan diye.
Evet. Aynen öyle. Kulağın kulağına kar kaçtı.
Balığın
<laughs> Balığın kulağına kar mı kaçtı diyorsun?
<laughs> Evet.
Bak ilginç.
e, hocam onunla, o da şununla alakalı. E, işte az evvel dedik ya, balıkların bizim türlerimizin e, üreme periyodu genelde nedir? E, işte ilkbahar ve yaz mevsimi dedik. Üreme şöyle bir aktivite. E, bunlar e, suda yaşıyorlar. Vücut sıcaklıklarını bizim gibi böyle sabit tutmuyorlar. E, enerjilerini, vücutlarındaki enerjilerini üremeye kaydırmak zorundalar. Çünkü yumurtaları oluşturacaklar. Yumurtayı oluşturmak için ve spermi oluşturmak için sizin enerjinizi o hücrelere kaydırmanız, o organlara kaydırmanız gerekiyor. Ne yapıyorsunuz? Vücudunuzdaki yağı yağ tutmayıp bütün enerjiyi üreme organlarına
Yönlendiriyoruz.
yönlendiriyorsunuz. Böyle olduğu için özellikle ilkbahar ve yazda balıklar lezzetsiz oluyor. Çünkü vücudunda herhangi bir şey yok, yağ yok. Bütün enerjiyi üremek için kullanmış. Hayvanın enerjisi de yok. Sonra sonbahar geldiğinde yavaş yavaş böyle bir de şu da var. Birçok tür üreme, üreme periyodu boyunca beslenmez. Besin almaz. Çünkü özellikle dişi balıklarda mide böyle şey gibi olur. Böyle içi boş bir tüp gibidir zaten. Bizim midemiz de öyle. Kaslardan yapılmış. Aslında içi boş. Biz içini doldurdukça şişiyor. Ee, böyle karın bölgesi o kadar çok şişer ki yumurtalardan zaten beslenecek yer yok. Hani besini alsanız göndereceğiniz yer yok. O yüzden e, tam sonbaharda artık yumurtalarını bırakmış olurlar ve beslenme başlar yavaş yavaş. Ve hem enerji alıp hem de yağlanmaya başlarlar. Bu böyle giderek sonbahardan kışa doğru geçtiği için biz işte tam böyle bizde kar yağma periyoduna denk geldiği için ve sular da soğuduğu için e, hayvanlar özellikle hamsi, istavrit, çaça gibi türler sular soğuyunca sürü bir araya toplanır. Sular ısındığında dağılırlar. Sürü dağılır. Çok dağılmaz böyle ama dağınık gezerler ama sular soğuduğunda bir araya toplanırlar ve çok av verirler. Çünkü düşün, diyelim ki ben balıkçıyım, teknem var. Çıktım, e, yaz ayı çok sıcak, sürü dağınık, balığı aramakla vakit geçiririm sürekli böyle ve efektif bir balıkçılık olmaz. Ama su soğuduğunda, sürü bir araya toplandığında balığı bulmam da kolaylaşır ve bulduğumda büyük bir sürü bulma ihtimalim artar.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Ee, size bırakacağım kapanışı ama şunu söylemeden de geçemeyeceğim. Yani Marmara lüferi yiyemeyeceğiz herhalde bir e, süre sonra ama herhalde e, Moritanya lüferi yiyeceğiz böyle giderse.
Maalesef öyle görünüyor. Çünkü Tarım Bakanlığı'na teşekkürler de ettik ama yap, yaz, kağıt üstünde koyduğu kuralların daha sıkı denetlenmesini, cezaların daha caydırıcı olmasını, gerçekten böyle çözüme odaklı niyetlerle masaya oturulmasını diliyoruz. Ben de çok severim lüferi. Keşke daha bol olsa, daha ucuz olsa. Çok kıymetli bir balık. Hani bizim için ikonik balık türlerinden bir tanesi. İşte palamutla, orkinosla beraber hem Marmara Denizi hem Boğaz için. Biliyorsunuz bir de böyle e, Boğaz lüferine bir coğrafi işaret alınma e, girişimi de var. Galiba alınmak üzere ya da alındı. Tam şimdi orasını hatırlamıyorum ama bizim için ikonik bir tür. E, ama ikonik olmasa da bütün türlerimizi, yani bizim için böyle çok yakışıklı olmasa da bu kaynakları korumalıyız. Hepimiz e, tüketici olarak, kullanıcı olarak, balıkçı olarak, yönetici olarak, bu kaynağın kullanımına izin veren taraf olarak e, aynı masada buluşup e, yakın zamanda umarım somut adımlarla bu kaynakları e, kurtarıp hem çocuklarımıza hem onların çocuklarına, işte gelecek nesillere e, bir biyolojik miras. Çok kıymetli yani.